Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Nihat Kahveci, Fenerbahçe'nin Ferencváros maçının ardından takımın yıldız oyuncusunu sert sözlerle eleştirdi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Kefeci, Yusuf En-Nesyri'nin sahadaki hatalarının rakip için fırsata dönüştüğünü ve maç içindeki dikkatsizliğin kabul edilemez olduğunu vurguladı. Ona göre bu tür bireysel hatalar maçın kontrolünü doğrudan etkiliyor. Eleştirilerinde oyuncunun rakip futbolculara malzeme verdiğini söyleyerek sahadaki performansın hem takım arkadaşlarını zor durumda bıraktığını hem de rakibin moral kazanmasına neden olduğunu belirtti. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Kahveci, yıldız isimden çok daha yüksek bir ciddiyet ve konsantrasyon beklediğini ifade etti. Son olarak, bu hataların kritik anlarda takıma zarar verdiğini ve üst seviyede rekabet eden bir oyuncunun böyle durumlara izin vermemesi gerektiğini dile getirdi. Kahveci'nin açıklamaları, maç sonrası tartışmaların odak noktası haline gelirken, taraftarlar arasında da geniş yankı uyandırdı. Fenerbahçe taraftarları, Kefeci'nin eleştirilerine katılıyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bu bizim için çok önemli. En son haberleri ilk siz almak için kanala abone olun.